Bugün internet hayatımızın tam merkezinde. Sabah uyanır uyanmaz elimizi telefona uzatıyoruz. Sosyal medyayı kontrol ediyoruz, haberleri okuyoruz, müzik dinliyoruz, alışveriş yapıyoruz. Hatta işlerimizi bile internet üzerinden yürütüyoruz. Ama hiç düşündün mü? Bu muazzam ağ nasıl doğdu? Nasıl oldu da birkaç kabloyla başlayan bir proje milyarlarca insanı birbirine bağlayan küresel bir sistem haline geldi? Hazırsan internetin tarihine, yani insanlık tarihindeki en büyük iletişim devrimine doğru bir yolculuğa çıkalım. Her şey 1960'ların ortasında Soğuk Savaş döneminde başladı. Amerika Birleşik Devletleri olası bir nükleer saldırı durumunda iletişimi sürdürebilecek bir sistem kurmak istiyordu. Çünkü o dönemde iletişim hatları merkezi bir noktaya bağlıydı. Merkez yok olursa tüm iletişim de yok oluyordu. Bu soruna çözüm olarak DARPA, Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı, ARPANET adında bir ağ geliştirdi. Amaç merkezi olmayan, yani her bilgisayarın kendi başına iletişim kurabildiği bir sistem oluşturmaktı. Ve tarih 29 Ekim 1969'u gösterdiğinde UCLA, yani Kaliforniya Üniversitesi ile Stanford arasında tarihin ilk veri aktarımı yapıldı. Mesaj login kelimesiydi. Ancak sistem çöktü ve sadece L ve O harfleri gönderildi. Yani internetin ilk mesajı aslında LO idi. Kısacası internet doğduğunda bile hemen çöküyordu. İnternetin gelişmesi için en önemli adım 1970'lerde atıldı. Bilim insanları Vint Cerf ve Bob Kahn farklı ağların birbirleriyle konuşabilmesini sağlayacak bir sistem geliştirdiler. Bu sistemin adı TCP/IP protokolüydü. TCP/IP bugün hala internette veri iletiminin temelidir. Yani sen şu an bu videoyu izlerken bile TCP/IP sayesinde veriler cihazına ulaşıyor. 1 Ocak 1983'te ARPANET tamamen TCP/IP sistemine geçti. Bu tarih modern internetin doğduğu gün olarak kabul edilir. 1980'lerde internet hızla yayılmaya başladı. Ancak hala yalnızca üniversiteler ve araştırma kurumları tarafından kullanılıyordu. 1984 yılında domain sistemi, yani DNS tanıtıldı. Bu sistem sayesinde artık web adresleri karmaşık IP numaralarıyla değil, kolay hatırlanabilir isimlerle kullanılabiliyordu. Yani 128.32.45.0 gibi sayılar yerine artık mit.edu diyebiliyorduk. Aynı dönemde bilgisayarlar küçülüyor, modemler yaygınlaşıyor ve ilk e-posta sistemleri geliştiriliyordu. O dönemde bir e-posta göndermek bile dakikalar alabiliyordu. Ama bu bile devrim niteliğindeydi. İlk e-postayı gönderen kişi mühendis Ray Tomlinson'dı. Kendisine test amaçlı bir mesaj yolladı. Ne yazdığı bile tam bilinmiyor. Ama at sembolünü ilk o kullandı ve en büyük dönüm noktalarından biri 1989 yılında geldi. İngiliz bilim insanı Tim Berners-Lee World Wide Web, yani dünya çapında ağ fikrini geliştirdi. Bu fikir bilgilerin bağlantılar, yani linkler aracılığıyla birbirine bağlanmasını sağladı. Bugün kullandığımız web siteleri tam olarak bu fikrin ürünüdür. 1980'lerin sonunda Berners-Lee, İsviçre'deki ünlü araştırma merkezi CERN'de çalışıyordu. O dönemde araştırmacılar birbirleriyle veri paylaşmakta zorlanıyorlardı. Çünkü her bilgisayar farklı sistemler kullanıyordu. Tim Berners-Lee bu durumu fark etti ve şu basit ama devrim niteliğinde fikri ortaya attı. Bilgileri birbirine bağlayabiliriz. Herkese açık bir ağ sistemi kurabiliriz. Bu fikir World Wide Web projesinin temeli oldu. Berners-Lee, internetin herkes için açık, özgür ve eşit kalması gerektiğini savunuyor. Ancak günümüzde büyük teknoloji şirketlerinin veri toplaması, yanlış bilgi yayılımı ve gözetim gibi konulardan endişe duyuyor. Bu nedenle 2019'da Contract for the Web, Web Sözleşmesi adlı girişim başlattı. Amacı web'i insan haklarına ve etik değerlere uygun şekilde korumak. Ayrıca Solid adlı yeni bir proje ile kullanıcıların verilerini kendi kontrolünde tutabilecekleri bir internet vizyonu üzerinde çalışıyor. 1990'lı yıllar internetin kitlelere açıldığı dönemdi. 1991'de Tim Berners-Lee ilk web sitesini yayına aldı. O site sadece birkaç satır yazıdan oluşuyordu ama internetin yönünü değiştirdi. Evet, 1991'de Tim Berners-Lee tarafından kurulan ilk web sitesi hala internette erişilebilir durumda. Sade bir tasarımı var ama tarihin başlangıç noktası. 1991'de Cambridge Üniversitesi'nde çalışan araştırmacılar ofisteki kahve makinesini uzaktan izlemek için bir kamera kurdu. Bu kamera tarihin ilk canlı internet yayını oldu. 1993'te ilk web tarayıcısı Mosaic geliştirildi. Bu tarayıcı web sayfalarını görsel hale getirdi ve interneti herkes için anlaşılır yaptı. Kısa süre sonra Netscape ve Internet Explorer piyasaya çıktı. İnternet artık sadece bilim insanlarının değil, sıradan insanların da dünyasına girmişti. Bu dönemde e-posta, forumlar, IRC sohbetleri ve ilk çevrimiçi oyunlar popüler hale geldi. 1998'de ise internetin en büyük kilometre taşlarından biri gerçekleşti. Larry Page ve Sergey Brin tarafından Google kuruldu. Artık bilgiye ulaşmak sadece saniyeler sürüyordu. 2000'li yıllar internetin sosyal hale geldiği dönemdi. Artık sadece bilgi paylaşmak değil, etkileşim de ön plandaydı. 2004'te Facebook, 2005'te YouTube, 2006'da Twitter kuruldu. Artık insanlar birbirleriyle etkileşime geçiyor, içerik üretiyor ve paylaşıyordu. İçerik üreticisi kavramı ilk kez bu dönemde ortaya çıktı. Ve 2007'de Apple ilk iPhone'u tanıttı. Bu mobil internetin doğuşuydu. Artık internet cebimizdeydi. Kısacası tırnak içinde her an her yerde çevrimiçi olma dönemi başlamıştı. 2010'lu yıllarda internet artık sadece bilgisayarlardan değil, akıllı cihazlardan da erişilebilir hale geldi. Bulut depolama sistemleri sayesinde verilerimizi dünyanın her yerinde saklayabiliyorduk. Instagram ve Snapchat gibi platformlar hayatımıza girmiş oldu. Aynı zamanda Netflix, Spotify ve Amazon gibi dev platformlar internetin ekonomik gücünü ortaya koydu. İnternet artık sadece bir araç değil, bir yaşam biçimiydi. Dijital dünyada kimlikler, meslekler ve alışkanlıklar değişti. 2020'li yıllara geldiğimizde internet neredeyse görünmez hale geldi. Artık her şey internete bağlı. Telefonlar, televizyonlar, arabalar, buzdolapları, hatta saatlerimiz bile. Bu döneme nesnelerin interneti yani IoT diyoruz. 5G teknolojisi veri transferini inanılmaz hızlara ulaştırdı. Ayrıca yapay zeka internetin ayrılmaz bir parçası haline geldi. Bugün internette gördüğümüz öneriler, haber akışları, hatta bu videoyu sana öneren algoritmalar bile yapay zeka tarafından yönetiliyor. Gelecekte internet daha hızlı, daha kişisel ve belki daha da insansı hale gelecek. Yani internet 1969'da sadece 4 bilgisayarın birbirine bağlanmasıyla başladı. Bugün ise milyarlarca insan, cihaz ve bilgi kaynağı tek bir ağda birleşiyor. Bu sadece teknolojik bir devrim değil, insanlık tarihinin en büyük iletişim başarısıdır. Ve bu hikaye henüz bitmedi. Çünkü internet her saniye biraz daha büyüyor, değişiyor ve yeniden şekilleniyor. Birçok kişi karıştırıyor ama aslında internet kablolar ve bağlantılardan oluşan devasa ağın kendisidir. World Wide Web ise bu ağ üzerinde çalışan sitelerden oluşan bir sistemdir. Yani web, internetin sadece bir parçası. İnanması zor ama internetteki toplam trafiğin yaklaşık %50'sinden fazlası botlara ait. Bunlar arama motoru tarayıcıları, spam botları, sosyal medya algoritmaları gibi yazılımlar. İşin ilginci, tüm bu gelişmelere rağmen 2025 itibarıyla Hala yaklaşık 2,5 milyar insanın internete erişimi yok. Ama gelin görün ki her dakika internette inanılmaz şeyler oluyor. Sadece bir dakikada YouTube'a 500 saatten fazla video yükleniyor. WhatsApp'ta 70 milyon mesaj gönderiliyor. Google'da 6 milyon arama yapılıyor. Instagram'da 1 milyondan fazla hikaye paylaşılıyor. Peki sizce internet olmasaydı bugün dünya nasıl bir yer olurdu? Bir zamanlar sadece 4 bilgisayarın bağlı olduğu bu ağ bugün milyarlarca insanı birleştiriyor. Sizce bu bağlantılar bizi gerçekten yakınlaştırdı mı yoksa uzaklaştırdı mı? Yorumlarda konuşalım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.